Bir şarkı vardır bilirsiniz. Küçükken başında bana ninni söyleyen, sabahları uyanınca beni okşayan, seven bir insandan söz eder. Niye bu şarkı duyunca ağlamaklı olurum? Niye gözlerim dolar, boğazım tıkanır böyle? Aklıma hep sıcak bir el gelir alnımda ve çocukluğumu hatırlarım birden. İçimde eski bir sızı başlar derinden. Kutu bahçelerde uzak yaz akşamları, durgun havuz ve ateş böcekleri, alnımda annemin elleri. Sisler arasında annemi görürüm. Bir hasret sarar kalbimi, sıcak bir sevgi yumuşacık. İçim anlanır bu sevgiyle, koşarım o sislere doğru, koşarım anneme. O şarkı susar birden, bir hayal, bir hatıra bir kalmaz annemde. Nedendir ağlamaklı oluşum, gözlerimin doluşu neden? Bir de ben yaşamayı sevgiyi yitirmiş adam. Yapayalnız aranızda.